Selamünaleyküm. Rastgele. Şimdi herkes düğüm yapıyor. Abi bir düğüm at. Sen L R F avlarında nasıl düğüm atıyorsun? Ne kullanıyorsun diyorlar. E, birçok videolar var YouTube'da. Birçok üstad yapmış. E, nacizane ben de yapmaya çalıştım. Birkaç değişikliği var. Onları göstereyim. Belki yeni başlayan arkadaşlarımıza faydalı olur. Şimdi birincisi e, lider misinalarda abi kaçlık kullanıyorsun diyorlar. Ben çünkü yanıma e, genelde üç tane lider alıyorum. yirmi dörtlük, yirmi ikilik, on yedilik balığa göre, e, hedef balığa göre, meraya göre, e, kullanacağım yeme göre orada hemen bağlıyorum. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi ben Duraking'de kullanıyorum, Portfish'te kullanıyorum, Nippon Ghost'ta kullanıyorum. Fakat ben bunların bu üçünü bir şekilde çantada taşımıyorum. Bunlar fazla yer işgal etmesin diye şöyle küçük straforlara, köpüklere sardım. Ee, bunların üzerine metrelerini, milimlerini, markalarını yazdım. Bunları taşımak daha kolay. Gittiğim merada e, kullanacağım yeme göre, balığa göre hemen değiştiriveriyorum liderimi. Şimdi hemen bir lider yapalım. Yapacağımız düğümün adı Mahin. Şimdi e, herkesin bildiği Nippon Ghost var. Bunlar e, monofilament e, misinanın üzerine karbon kaplamadır. Gayet de kullanışlıdır, ekonomiktir. Portfish'in çıkardığı e, bir misina var, fluorokarbon. E, bu da kaplama ama gayet sağlam, gayet güzel. Fakat kardeş ben kaliteden şaşmam, benim sahtelerim de kaliteli, kaybetmek istemiyorum diyorsanız Duraking kullanacaksınız. Ben üçünü de kullanıyorum. Bütçenize göre hangisini isterseniz alabilirsiniz. Şimdi hemen bir düğüm yapalım. Şimdi meradasınız. Meradasınız. İlk önce şu misinayı biz normal düğüm atar gibi bir tane düğüm atıyoruz bu şekilde. Genelde internette, YouTube'da, videolarda bu tek düğümdür. Biz bunu iki düğüm yapıyoruz. Bunu başka ustalar da bu şekilde yapıyor. İki düğüm yaptıktan sonra şu misinamızı herhangi bir yere sıkıştırıyoruz. Birazcık gerdiriyoruz bunu. İpimizi bu şekilde geçiriyoruz içinden ve bu şekilde tutuyoruz. İple misinayı birazcık çekiyoruz. Şöyle yirmi yirmi beş santim kadar çekiyoruz. Ve üzerine sarıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Normalde on ileri on geridir. Ama biz bunu biraz daha uzatabiliriz. Bu keyfe kedere uzatılabilir. on bir, on iki, on üç. Şimdi böyle aralıklı yaptık. Bu aralıkların arasına denk gelecek şekilde aynı yönde geriye gidiyoruz. Şu bir, şu iki. Hafiften tırnağımızla da yaptığımız, sardığımız yeri tutuyoruz ki kaymasın. Şöyle üç, şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, hadi dokuz olsun. Hadi on olsun. Bu keyfimize göre. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Şu geldiğimiz yön var ya, geldiğimiz yön. Bu misina içinden bu ip geldiği yerden geri çıkacak. Bakın bu önemli. Geldiği yerden geri çıkacak. Yani bunu muhakkak kontrol edin. Bu şekilde aynı yerden gelip aynı yerden mi çıkmışlar? Şunu kontrol edeceğiz. Aynı yerdense tutuyoruz misineyi, yavaşça sıkıyoruz. Ama çok değil. Bu şekilde. Daha sonra iki ipi tutup çekiyoruz. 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 Şimdi sıkıştığı yerde çok fazla zorlamaya gerek yok. Bunu ıslatıyoruz. Bunu hemen ıslatıyoruz. Biraz daha çekiyoruz. Şimdi bir uzundan bir kısadan çekiyoruz. Daha sonra ikisini birden çekiyoruz. Şimdi o hafiften, eğer şurada çok boşluk kaldıysa elimizle birazcık çekiyoruz şunu. Tırnağımızla. Daha sonra yine oturtturuyoruz. Şu ilk başta az sıktığımız misinayı biraz daha çekiyoruz dişimizle. Çok değil ama. Şimdi düğüm normalde bitti. Fakat şöyle bir şey yapacağız. Ee, <clears throat> Normalde biz buradan bunu kesmemiz lazım. Fakat kesmiyoruz. Şimdi şu misina nasıl yukarıya doğru çıkıyor? Bu bize engel olabilir diye biz bunu yatırıp yatırıp bir kapatma düğümü, aynı F C'deki gibi bir kapatma düğümü yapıyoruz. Üç kere içinden geçiriyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Yine ıslatıyoruz. Daha sonra güzelce oturtturuyoruz düğümümüzü. Düğümümüz bitti. <clears throat> Muhakkak yanınızda klips ya da böyle bir makas olsun. Klips makası ya da e, bir pense olması lazım. Şimdi şu misineyi artık gönül rahatlığıyla dibe yakın bir yerden kesebiliriz. İpi çok az uzun bırakıyoruz. Düğümümüz bu. Düğümümüz bu. Düğümümüz bu. Gayet güzel, sağlam bir düğüm. Ben birçok düğüm kullandım. Fakat e, mayın düğümü birçok düğümden çok daha sağlam diyebilirim. Yani kopma, patlama olmuyor. Gayet kullanışlı. Ağır takımlarda da kullanabilirsiniz. Teknede de kullanabilirsiniz. E, L R F avlarında da kullanabilirsiniz. Gayet sağlam, güzel bir düğüm. İnşallah işinize yarar. Mayın düğümü anlattık. Şimdi klips düğümünü anlatacağım. Ee, hangi klips düğümünü yapıyorum? Ee, şimdi renk belli olsun görüntüde diye böyle pembe bir <laughs> misina kullanacağım. Normalde bu değil tabii ki. Ee, yani yirmi ikilik, yirmi dörtlük, sıfır yirmi dörtlük misinalar kullanıyorum ya da sıfır on yedilik misinalar kullanıyorum. Ee, Fujin bir numara e, klips kullanacağız. Şimdi bunu bir düğümü yapalım. Nasıl yapıyorum? Bu ip değil, misina. Sırf e, kamera açısından dolayı, ışıktan dolayı görünsün diye pembe yapıyorum. E, klipsimiz burada. Şimdi ister bu şekilde tek sokup arkasından bu şekilde geldiği yerden geri çıkın. Bu şekilde veyahut da direkt misineyi ikiye kıvırın. Bu şekilde kıvırdığınız gibi Bu şekilde de sokabilirsiniz. Şimdi bildiğimiz düğümü atıyoruz. Bir tane. Bunu iki tane atan da var. Şöyle tuttuk. Çok sıkmayacak şekilde, tatlı bir şekilde şöyle bıraktık. Şimdi şu dairenin içinden klipsimizi geçiriyoruz. Ve çekiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şu kısayı çekmek gerekiyor. Eğer uzunu çekerseniz e, gam yapacaktır misina. Kısayı çekiyoruz. Burada yine ıslatıyoruz. Bunu unutmamak lazım. Islattık. İkisini birden çektik. Daha sonra kısayı çektik. Birazcık da uzunu çektik. Şimdi düğüm bitti. Normalde bitti. Her zaman yapılan bu. Ama şöyle bir şey de yapabiliriz. Eğer isterseniz, isteğinize bağlı bu. Yine bir kapatma düğümü de yapabiliriz. Üç defa içinden geçiriyoruz ve düğümümüzü bitiriyoruz. Yine ıslatıyoruz burayı. Hı. Düğümümüz tamam. Şu an tamam oldu. L R F'de genelde L R F'de spin'de kullandığım düğüm benim budur. Şu. İnşallah faydalı olur. Şimdi birçok yeni başlayan arkadaşlarımız var. Bana hangi takımı kullanıyorsun, ne yapıyorsun, nasıl alıyorsun, hangi atar aralığında kullanıyorsun, nasıl misinalar, hangi düğümü atıyorsun diye soruyorlar. Ya da çantanda ne var? Ben iyi kötü anlatmaya çalışacağım. Ee, inşallah faydalı olur. Şimdi genelde kullandığım benim Fujin Boreas. Birçok kamış kullandım. Fakat bu kamışta, özellikle bu kamışta çok memnun kaldım. Şu şekilde bir kılıf kullanıyorum. Yani e, sapında ve makineyi koruyan tabii bu, bu şekildeydi. Yani arabanın bagajına atıp çok rahat bir şekilde hemen avımıza başlayacağımız zaman hemen çıkartıyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Şimdi <clears throat> Fujin Boreas'ın e, çok güzel bir özelliği var. Nedir? Fuji halka olması. Fuji halka daha önceki kullandığım kamışlardan e, sonra ben bu kamışı kullanmaya başladıktan sonra Fuji halkanın önemini o zaman anladım. E, Fuji halkalar şunlar. E, ipi daha az aşındırıyor. Kuş gözü nedir bilmiyor. Yani kuş gözü olmuyorsun. Kolay kolay kuş gözü olmuyorsun. Çok ucuz ekonomik bir ip kullanıyorum. sıfır sıfır altı. Öyle olduğu halde e, Fuji halkaların e, çok önemi var. Yani sürtünmede e, ve misinanın rahat açılmasında.
Makinamız iki binlik bir kardeşimin hediyesi. Daha çok Ceymar yirmi beş kullanıyorum. Bazen Ceymar on kullanıyorum. E, onluk makine. İpimiz Fujin Aji Braid sıfır sıfır altı. Bunu kullanıyorum. Gayet memnunum. E, ekonomik bir ip. E, tamam çok kaliteli iplerle kıyaslanamaz ama bu da benim dört aydır beş aydır sorunsuz yaşadığım bir ip. Tabii bu da kamışın kalitesi ön plana çıkıyor. Kamışın e, Fuji halka olması e, bu ipin daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Şimdi kamışımız bu. Bu bir on beş gram. Bir de şimdi benim böyle bir kamışım var. Kaç gram atabilirim abi? yirmi gram atabilir miyim diyen var. Ya da bir gram atabilir miyim diyen var. Tamam atarsın eyvallah ama şimdi kamışlarda şu atar değeri vardır. Atar değeri e, ben genelde şu şekilde yapıyorum. Mesela bir gram on beş gram atarlı bir kamışın topladığımızda on altı gram yapar. Böleriz ikiye sekiz gram yapar. Yani bu kamışın en ideal atar değeri yedi gram, sekiz gram, dokuz gramı çok daha aksiyon verir, çok daha ileriye atar ve daha performanslı kullanabilirsiniz. Ee, veyahut da bir gram on gram atarlı bir kamışımız var. on artı bir, on bir bölü ikiye beş buçuk yapar. Yani dört, beş, altı gramları çok daha performanslı kullanabilirsiniz. Tamam on gramı da atarsın, bir gramı da atarsın ama rüzgarlı havalarda e, hafif yem attığımız zaman kuş gözü yapabilir. Yani bunun önüne geçmek için atar değeri neyse o atar değerinde atmak gerekiyor. Özellikle bu söylediğim matematik hesabı aklınızda kalsın. Yani toplam atar değerini ikiye bölüyoruz. Çıkan sonuç ideal atar değeridir kamışlarda. Şimdi e, makinenin ben dediğim gibi binlik, iki binlik, iki bin beş yüzü kullanıyorum L R F kamışlarda. E, durum bu. Şimdi çantamızda ne var? Ha bir de Raji kamışımız var. Şimdi Raji kamış e, Fuji'nin şöyle şeyini açalım. <clears throat> Şöyle gösterelim. Çok güzel bir kılıfı var bunun. Böyle ahşap desenli bir kamış. Yani e, Fuji'nin yine e, çok güzel bir kamışı. Bunun atar değeri sıfır nokta dört beş gram. Yani e, makinamız binlik e, Sedona. Yine ipimiz sıfır sıfır beş Aji Braid. Fujin Aji Braid sıfır sıfır beş. Lider olarak e, çok farklı liderler kullanıyorum ben. Meraya göre, balığa göre, kullandığım e, yeme göre ağırlığı değişiyor. E, liderin kalınlığı değişiyor. E, şimdi birazdan onları göstereceğim.
Bu kamışın farkı nedir kardeşim? Bu L R F tamam. bir on beş gram atarlı. Ben bununla bir gramı da, üç gramı da, beş gramı da, on gramı da çok rahat atıyorum, kullanıyorum. Gayet başarılı. Yani zaten ortalama e, genel kullandığımız yemler on on iki gram ya da sekiz gram. Ama üç gramlık popper atacağım mesela. Bunlar çok daha keyifli oluyor. Ya da e, mırmır avına gideceğim, istavrit avına gideceğim, lokum avına gideceğim, e, kolyoz avına gideceğim. Bu kamışlarla oldukça keyifli. Oldukça keyifli. Şimdi çok güzel bir çanta var. Fuji'nin bir çantası var. Ben büyük boyunu kullanıyorum. Bir tarafında suluğu var. E, bütün ıvır zıvır eşyalarımı, her şeyimi alıyor. Şimdi beyler şu yanda bir tane penselik gargaburunluk bir yer var. Bunu muhakkak yanınızda bulundurun. Yani balık bazen yuttuğunda iğneyi çıkarmak için ya da bir şeyleri kesmek için e, kullanmanız lazım. Bu şart. Şimdi ön gözümüzde neler var? Ön gözümüzde benim şöyle üzerinde milimleri yazan, markaları yazan strafor köpükler var. Bunları niye taşıyorum? Şimdi bu şekilde taşımaktansa çantada, bu şekilde taşımaktansa bu şekilde taşımak daha mantıklı. Şimdi ben bundan bir yirmi metre bunun üzerine sarıyorum, ismini yazıyorum, milimini yazıyorum, çantaya atıyorum. Taşıması daha kolay olur. Size de tavsiye ederim, böyle bir şey kullanın. Şimdi başka neler var çantada? Klipsimiz var. Fujin bir numara kullanıyorum genelde. Ee, sıfır, bazen bir numara kullanıyorum. Ee, neyimiz var? Klips açı makasımız var. Hem ipleri, düğümleri kesmek için hem de klipslerdeki, e, sahtelerdeki halkaları açabilmek için böyle bir halkaya, e, böyle bir makasa ihtiyacımız var. Muhakkak edinin. Neyimiz var başka? Ön gözde jiketlerim var. Yani bir gramdan tutun beş grama kadar birçok jiketlerim var. Silikon avlarında kullandığım. Yani bu şekilde yeme göre, e, suyun durumuna göre, balığın büyüklüğüne göre e, çeşit çeşit jiketlerim var. Böyle bir kutu taşıyorum. Şimdi başka nelerimiz var burada? Ön gözümüz tamam, yeterli. Şimdi başka nelerimiz var diğer gözümüzde? Şimdi bu şekilde bir e, yine Fuji'nin bir kutusu var bende. E, özellikle Boreas'ta kullandığım su üstü ve dalarlı sahteler kullanıyorum burada. Mesela <clears throat> bu sahtenin adı aklıma gelmiyor. Yukarıya zaten her gösterdiğim sahtenin ismini yazacağım. Oradan bakarsınız. Ee, Z Walker. Genelde benim kullandığım renkler bu şekilde altı ya da kenarları şeffaf, ayu renklerine benzeyen renkleri kullanıyorum genelde. Yani bunlar önemli. Ee, bu özellikle su üstlerine e, durgun sabah sularında, dalga olmayan sularda, bulanık olmayan sularda, taşlıklı olan meralarda ya da düz sahillerde e, kesinlikle kullanmanız lazım. Yani levreğin, kofananın, tralin, birçok balığın hayır diyemeyeceği bir sahte. Başka nelerimiz var? Bu da X-Tox galiba. Ee, yine Fujin'in bir sahtesi. Çok başarılı. Yani bakın renkler de zaten benziyor. Renkler de benziyor. Genelde bu şekilde. Ha. Hydra. altı gramlık bir sahte. Küçük ama çok başarılı bir sahte. Fujin Hydra. Bunun çeşitli renkleri var. Bakın yine altta şeffaf bilyaları daha iyi görebiliyorum. Ne kadar şeffaf olursa su üstü sahtelerinde o kadar başarılı olur. Yani bunun üst rengi sizi aldatır ama altı da balığı aldatır. Ne kadar şeffaf o kadar başarılı. Şimdi başka nelerimiz var? Kokulu silikonlarım var. Ee, daha henüz kullanma şansım olmadı ama çok güzel bir ürünler. <clears throat> Daha önce bunun e, şunla levrek avlarım oldu. E, Yumi'nin. Zaten benziyor ama kokuları biraz farklı. Bunun biraz daha şekerimsi bir kokusu var. Ee, şekil olarak benziyorlar. Ha, en büyük özellikleri bunların yani ıspara gibi balıkların koparamaması, hemen deforme olmaması. Bu şekilde esniyor. Yani şu esneklik, şu esneklik balığı cezbedebiliyor. Yani suyun altındaki yaptığınız küçük aksiyonlarla bu balığı çok güzel cezbedebiliyor. En güzel özelliği de uzaması ve kopmaması. Çok sağlam bir ürün. İnşallah bunların avlarını size daha sonra göstereceğim. Şimdi başka nelerimiz var? Başka nelerimiz var? Şimdi benim böyle bir kutum var. Jig ve vibrasyon kutusu. Şimdi e, içinde e, on gram, on iki gram, e, iki gram, üç gram birçok yani jiglerim var, vibrasyonlarım var. İğneler var, klipsler var. Böyle bir kutu. Şimdi mesela Willy'nin yine şimdi genelde jiglerde tabii buna bir tane de asist iğne lazım. Bu sekiz buçuk gram Willy'nin bir jigi. Gayet de ekonomik. Ya jiglerde, bu tip jiglerde birbirine benzer birçok jig var. Ee, bence ekonomik olarak hangisi e, işinize geliyorsa onu alabilirsiniz. İlla şu marka olmak zorunda değil ama e, zebra olsun, renkleri yeterli. Heh, benim en çok başarılı kullandığım mırmır, lokum, istavrit gibi avlarda, hatta karakulak, levrek. Şimdi şu piyasada fazla kalmadı. Ee, iki buçuk gramlık Underground. Yani elimde son kalan bu. Ee, mırmır ve lokum avlarında gayet başarılı. Şimdi Willy'nin de aynı şekilde sahtesi var. Yani şu an elli liraya satılan vibrasyonlar bu herhalde sanıyorum bir otuz lira civarında, otuz otuz beş lira civarında, biraz daha ekonomik. üç gram. üç gramlık bir vibrasyon şu. Genelde orta deliğe takıyorum. Yani öne ya da geriye değil, orta deliğe takıyorum. Ya vibrasyonun görevi dipte bu şekilde sürterek gelirken dip balıklarını, özellikle lokum, mırmır, karakulak, levrek gibi balıklarda çok etkili. Yani bu vibrasyonlardaki sıkıntı bu iğnelerin birbirini ya da yukarıdaki e, misineyi yakalaması. Nacizane tavsiyem şu iğneyi bir tık küçüğünü takın veyahut da çıkartın. Ama bunu bir küçüğünü takarsanız, arkadan da bir tane küçüğünü takarsanız bu balık yakalanmaz demeyin. Balık zaten komple ambarlıyor bunu. Bir küçüğünü takarsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Ee, renk olarak özellikle kıyılarda lacivert, mavi renkler hariç açık sarı, beyaz, pembe, turuncu bu renkleri kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde karışık renkleri kullanabilirsiniz. E, buna benzer birçok vibrasyon var. Yani ben bunu beğeniyorum. Ee, Willy'nin bu vibrasyonlarını beğeniyorum. Kullanabilirsiniz. Şimdi jikimizde başka tabii bunların beş gramları da var. Bu kutumuz böyle. Şimdi diğer kutuya geçelim. <clears throat> Böyle bir kutum var. Bir tarafına dalarlı, bir tarafında su üstü sahtelerim var. Şimdi dalarlı da e, özellikle yüz balıklarında bu şekilde zebra kullanıyorum. Fujin J Zigi, işte e, Kendo altmış S.
Çeşitli renkleri yanımda bulunduruyorum. Neden? Şimdi e, mesela levrekte özellikle karides renkleri. Levrekte. Bunu nasıl kullanıyoruz? Dere içinde, boğaz içinde ya da liman içlerinde hafiften dibe indiriyoruz. Küçük minik hareketlerle, zıplatma hareketleriyle sarıyoruz. Yani düz sarımla yapabilirsiniz ama eğer levrek içinse dibe indirmeniz lazım. Birçok balığı alabilirsiniz. Zaten sinking bir sahte bu. Şimdi e, levrek bazen bulanık suda renk seçebiliyor. Yani e, bazen kırmızı yiyor, bazen yeşil yiyor, bazen sarı yiyor, bazen beyazı yiyor. O yüzden her gittiğimde yani ben bunu bir tane alayım, bununla hepsini yakalayayım diye bir dünya yok. Yani en banko renk budur ama bunu da yemediği zaman oluyor. Bunu yemiyor, bunu yiyor. Yani bunları denemek zorundayız. Silikonda da aynı şekilde, yani tek bir renk değil, turuncuyu da, pembeyi de, beyazı da denemek zorundayız. O gün neyi yediğini bilemeyiz. Mesela bak bu ortak bir renktir. Altı turuncudur, üstü limondur, kenarlar e, beyazdır. E, kafada bir parlaklık var. E, bu daha çok ortak bir renktir. Birçok balığa kullanabilirsiniz. Tabii balığın bulunduğu yere göre de kamışınızı dik tutarak ya da hızlı sararak ya da yavaş sararak dipten ya da orta sudan ya da biraz daha yüzeyden çekebilirsiniz bunları. Şimdi mikropopperlarda şurada kutusu vardı. Bunun adı neydi lan? Tiny Popper. Heh. Fujin Tiny Popper. En etkili yemlerden biri. Özellikle ben bu yemi ee, aji kamışında kullanıyorum. Şimdi bu orijinal hali birçok e, bu şekilde popperlar var. Fakat iki tane iğnesi var. Ben bu iki tane iğneyi çıkartıyorum. Bir tık büyük iğne takıyorum. Sebebi de hem gramı birazcık arttırıyor hem de küçük balık iğneyi yuttuğu zaman ağzından çok rahat çıkartabiliyoruz. Şimdi bunun kaç numara olduğunu ben bilmiyorum. Gözüme göre yani çok büyük almıyorum, çok da küçük almıyorum ama bu şekilde tek bir iğne takıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Yani balığın da ağzından çok rahat çıkartabiliyorum. Aksiyonunu bozmuyor. Ha, orijinal bu şekilde de kullanabilirsiniz ama iki tane üçlü iğnesi olduğu için bazen balık ambarladığında, yavru balıklar ambarladığında ağzından çıkartırken balığa zarar veriyorsunuz ve o yüzden balık da ölüyor. Böyle bir iğne kullanmak daha mantıklı. Başka neyimiz var? <sighs> Su üstülerimiz var. Şimdi ben bu gösterdiğim sahtelerin tamamını e, ismini yukarıya yazacağım. E, yine hidramız var burada. Kullandığım renkler bunlar.
Hepsi bu. Yani çantamızda hepsi olan biten bunlar. Bunlarla ava gidiyorum. Avımı yapıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Ee,